Hatay Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim ve öğretim yılının başlamasıyla birlikte öğrencilerin güvenliğini sağlamak için şehir genelinde okul servis araçlarını kapsamlı bir şekilde denetliyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Zabıta Dairesi Başkanlığı ekiplerince öğrenci taşımacılığının standartlara uygun olmasını ve olası güvenlik risklerini minimize etmek amacıyla okul servis araçlarının resmi belgelerini ve teknik donanımlarını titizlikle kontrol ediyor. Denetimler çerçevesinde servis araçlarının rehber personel bilgileri, güzergah belgesi, ruhsat, sigorta, periyodik muayene belgeleri ile klima, emniyet kemerleri, araç içi güvenlik donanımları detaylı bir şekilde incelenirken araçların konfor, hijyen ve güvenlik standartlarına uygunluğu da değerlendiriliyor. Hatay'da eğitim döneminin sorunsuz geçmesi için denetimlerini titizlikle sürdürmeye devam edeceklerini aktaran büyükşehir yetkilileri, vatandaşların herhangi bir olumsuz durumla karşılaşması durumunda Alo yüz elli üç hattından veya Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarından şikayetlerini iletebileceklerini hatırlattı.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı içerisinde öğrencilerimizin sağlıklı ve güvenli bir şekilde servis araçlarını kullanması adına denetimlerimize başlamışızdır. Denetimlerimiz esnasında rehberin bulunması, güzergah belgesi, klimaların ayakta yolcu taşımaması hususunda servis araçlarına yönelik denetimlerimizi yapıyoruz ve bu denetimlerimiz devam edecektir.